Şimdi Merkez Bankası bu aşamada ne yapabilir? Ortada bir yangın var. Bu yangın suyla sönecek bir yangın değil. Petrol yangını bu. Buna köpükle müdahale etmek lazım. Ne yapacak? Ben olsam ne yaparım açıkçası? on milyar dolar şakkadak satarım. Şaşırır millet. Hiç beklemedikleri bir hareket. Niye satıyor? Nasıl satıyor? Hani rezervi düşüktü falan derler. Demek ki rezervleri varmış diyecekler normal şartlarda.
Düşer mi dolar o zaman?
Mutlaka düşecek. Ama herkes diyecek ki biraz yavaş düşecekler. Merkez Bankası'nın pili bitecek diye bekleyecek. Arkadan bir on milyar daha satarım. yirmi. Yetmedi bir on daha satarım. Biter olur. Çil yavrusu gibi alırlar bak ben size söyleyeyim.
Necmettin Bey, bu çok güzel. Olmaz mı?
Olur, niye olmasın? Buz gibi olur.
Olmaz mı?
YouTube kanalımızda sizlerle evrenden sanata, insandan tarihe, spordan yaşama kadar çok farklı içeriklerden oluşan videolar paylaşmaya devam ediyoruz. Daha önce hazırladığımız farklı içerik ve konulardan oluşan videolarımıza da göz atabilirsiniz. Videomuzu beğenip yorumlar kısmında düşüncelerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda sizleri hayatın ve evrenin içinden bambaşka konu ve içeriklerle karşılamak dileğiyle. Görüşmek üzere.